Babam intihar etti demin. Ve ben bunu ilk defa kendimi yüksek sesle söylerken buluyorum. Oğlum seni çok seviyorum dediğini duymak için nelerimi vermezdim. Ama duyamadım. Senden yediğim kafaya. Güzel kafaydı. Haklısın. Senden özür dilerim. Ve şu an babam benim karşımda olsaydı ne derdi biliyor musun? Bak sesi şu anda kulaklarımda. Lan hıyar. Sana daha ilk randevuda kafayı yapıştırmış bir tane kız bulmuşsun. Daha neyi bekliyorsun? Yıkıl karşımdan. Biz aynı yerden yaralıyız seninle. Biz yanlış sevilen yalnız çocuklarız. Birbirimizi iyileştirebilir miyiz? Bak gerçekten bunu bilmiyorum. Belki birbirimize çok kötü geleceğiz. Belki birbirimizi zehirleyeceğiz ama bildiğim tek bir şey var. O da sen benim kazanamayacağım en güzel kavgam olacaksın. Ama yine de istiyorum. Bize bir şans daha ver. Beni en net tanıyacağın yere götüreceğim. Yarın seni bu saatte bekliyor olacağım.
Bekleme.